Efendim. Kimsin? Abi, abi biraz daha zaman ver abi. Vallahi halledeceğim abi. Abi vallahi durum bildiğin gibi değil abi. Abi ben senin zaten yanına uğrayacaktım. Sen beni niye şimdi aradın ki? Anlamadım abi. Aynı yere mi geleyim? Tamam abi. Yarın hemen oradayım.
Alo Enes. Abi yine aradı. Biz bu adamla nasıl kurtulacağız ya? Hı hı. Evet. Neyse onu bunu bırak da bizi mekana çağırıyor. Ne yapalım artık o zaman? Öyle yapacağız.
Aradım. Sana bir buluşma hazırladım. Yarın biz oyuncak parkına gidiyorsun. Hayır mı? Yarın gitmiyorsun yani. Demek akıllandın. Şimdi gidiyorsun, gel. Sana yol göstereyim.
Aa bak seninki geliyor. Emircan geliyor. Ağzını sıkı tut.
Sen bir gel şuraya. Bak abi aradı, işler çığırından çıkıyor.
Tamam da ne yapabiliriz ki? Bulaştık bir kere.
Burada onu bekleyeceğiz.
Oğlum bizim Sait'le önemli bir işimiz var. Gitmemiz lazım.
Biz bu işe birlikte bulaşmadık mı?
Gidiyoruz. Tamamdır gel.
Diğeri? Benim bir şey dememe gerek yok. Sen görevini biliyorsun. Yine mi? Neyse, o zaten gelecek. İçeri.
Lan? Emircan nerede?
Vay. Üç. Bir. Bir. Ha.
Neredeler?
Bak. Bizi ziyaret etmeye gelmiş. Misafirimiz var.
Neredeler?
Uçtu.
Bırak beni, bırak! Bırak!